Herkese yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıktan gördüğünüz üzere Miramar ile alakalı bir duyuru videosu arkadaşlar ve güncelleme videosu arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam var arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olursanız ve yanındaki bildirimler kısmından bütün hepsini açarsanız çok çok mutlu olurum. Ve aşağıdan da like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlar kısmında ne yazdım biliyor musunuz? Yorumlar kısmında şunu yazanlara yan hesabımda abone olacağım arkadaşlar. PUBG Mobile Lite Miramar yazarsanız abone olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yan hesabımda abone oluyorum. Ve sizlerden çok küçük bir ricam da var. Hemen videoya geçeceğim arkadaşlar. Hiç fazla laf uzatmayacağım yani. Arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim Nola linkinden beni takip ederseniz, Erkan İzmir'i, Melizeri'yi takip ederseniz çok mutlu olurum. Oradan da yakın zamanda videolara başlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kamerada bir dolma var. Kamera kendine gel kamera. Hello. Umarım geçmiştir. Dediğim gibi beni takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Oradan takip etmeyi unutmayın. Ücretsiz bir şekilde. Tamamen ücretsiz. Her neyse, lafımızı pek uzatmadan her şeyi yaptıysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar Miramar haritası şimdi konuşacağım ve değineceğim şeylerde kesinlikle hiçbir şekilde herhangi bir kanala şey yapmıyorum mesela, eleştiri yapıyorum ama o kanalı kötülemiyorum. Eleştiri yapacağım ama o kanalları kötülemeyeceğim, bilginiz olsun. Öncelikle arkadaşlar isim de vermeyeceğim, bilginiz olsun. Miramar haritası geldi deyip başla, Miramar haritası geldi diyorlar. Fakat oyuna girip şunu yapıyorlar. Evet arkadaşlar, Miramar geldi deyip şu ortadaki karakter kısmını görüyorsunuz değil mi? Beyaz kapşonlu bir şekilde çok farklı bir tipe benzeyen bir karakteri görüyorsunuz zaten. Orayı büyüterek bir video çekiyor. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bilmem bilmem Miramar geldi diyor. 10 saniyelik bir video, tamam, 10-15 saniyelik bir video. Miramar geldi, tarihi 25 Haziran. Örnek verdim. 25 Haziran. Evet. Video bu kadardı. Ondan sonra da gameplay yapıp videoya devam ediyor. Evet, sizler de ne diyorsunuz? 25 Haziran geliyor. 25 Haziran geldikten sonra yorumlar kısmına ne yazıyorsunuz o adamın kanalına? Miramar gelmedi, yalan attın diyorsunuz. Evet, o da 26'sında, ayın 26'sında bir videosunu çekiyor. Diyor ki işte bu tarihte gelecek falan filan diyor arkadaşlar. Her defasında konuyu uzatıyor ve tarihini de uzatıyor arkadaşlar. Şimdi bu tamamen arkadaşlar hak yani hakka giriyor abi. Sizin hakkınıza giriyor ve sizin zamanınızı çalıyor bu. Şimdi arkadaşlar Miramar gibi PUBG Mobile diyeceğim. PUBG Mobile örnek vereceğim. PUBG Mobile Lite değil. Bu oyun PUBG Mobile'den gelen bir oyun arkadaşlar şimdi. Hani PUBG Mobile'de bir şey olduğu zaman kendi sitelerinde kesinlikle paylaşıyorlar. PUBG Mobile Lite'da da bir şey geldiği zaman kendi sitelerinde illaki paylaşıyor. Her oyun bunu yapar arkadaşlar, paylaşıyorlar. Ve geleceği zaman da paylaşıyorlar arkadaşlar. Kesinlikle demiyorlar size. Yarın gelebilir demiyorlar. Yarın gelecek diyorlar arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Şimdi fakat bazı kanallar şu şekilde abi. Direkt geldi deyip başla ama oyun içinde de gameplay atıyor ve Erangel'lar yani Varengi haritasında oyununu oynuyor. Buna kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diğer konumuz da şu şekilde abi.
Bazı arkadaşlar diyor ki PUBG Mobile Lite'a Miramar diye bir kıyafet gelmişti. Bu geldiğine göre Miramar haritası da geleceği gibi bir Miramar üstü geldiyse kesinlikle bu bir aklımızda bir yer bulunsun yani Miramar haritası da geleceğine bir dair bir kanıt yani. Bunu diyenler var. Fakat arkadaşlar bunu demenize gerek yok zaten. Bunu pubg Mobile Lite Miramar haritasını getirdiği zaman Instagram hesabı olur, Facebook hesabı olur, Chrome haritası <laughs> diyorum abi ya. Facebook olur, Instagram olur, sonra Discord olur, her yerden paylaşırlar arkadaşlar. Çünkü bir oyuna yeni bir harita gelmesi kadar güzel bir şey yok abi. Hani hangi oyuna harita gelirse o oyundaki güncellemeler çok belli olur. Fakat bunu böyle yapmıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar her gün Miramar getirip güncelleme getiriyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ayrıca daha fazla güncelleme hakkında bilgiler istiyorsanız ve kasma sorunu olanlar ve takılma sorunu olanlar hakkında da video bekliyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca oyunu kasan olanlar varsa da yorumlar kısmında kendini belirtirse çok mutlu olurum. İsterseniz küçük bir gameplay videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, küçük bir <laughs> gameplay videomuza şu anda başladık arkadaşlar. Şöyle old base'ine doğru bir atlayışımızı yaptık. Çatıya da atlayamadım abi. Çatıya atlamak da zaten istememiştim. Bana güzel bir silah lazım. Güzel bol killi ve bol aksiyonlu güzel bir maç geçiririz inşallah arkadaşlar. Şöyle üst kata bir hakime beni bekliyorum abi. Yok abi beklemiyormuş. Bu evde silah yok abi. Silah yoksa sen bu evi niye buraya koydun? Ben bir şey anlamadım bu işten ya. Ayrıca old base'ine atlayan var arkadaşımız. Atladı, gördüm seni. Gördüm kardeşim, seni kaçırmayacağım ama silahım yok nedense. Silah koymamışlar haritaya. AKM. Kardeşim şu evde de alan var abi. Güzel. Güzel bol kill aksiyonlu herhalde maçımız geçecek arkadaşlar. Ayrıca daha fazla gameplay videoları istiyorsanız yorumlar kısmından kendinizi bahsetmeyi unutmayın. Gelsin ya da gelmesin gibisinden yazarsanız mutlu olurum. Birisi de arabayı almış kaçmış abi. Sol taraftan gördüm, seni görmedim değil yani. Gördüm. Aa aşağı atladı. Lan. Ses ver lan bana. Neredesin lan? Çabuk söyle yerini bana. Neredesin? Kanka. Vallahi sakin abi. Korkarak oynuyorum şu an çünkü çok açık abi. Çok açık hem de. Aşağı atladılar. İki kişi var şu an altında abi. Allah belanı, nereye sıkıyorsun lan? Korkutmayın beni oğlum. Abi şu evde misin? Yakınım çünkü ses var abi. Artık yeter. Yeter yav. Vallahi aha önümde. Kardeşim. Karimat misin nesin ya? Vallahi çok ayıp. Bir daha buralarda seni görmeyeyim kardeşim. Vallahi bak öyle arkan dönük. Yani hayırdır kardeşim, burası yol geçen anı mı öyle arkan dönük geçiyorsun lan? Şunu alalım abi. M4'ümüz efsanesin. Sanki Old Basin'de bir tane de ayak vardı abi. Bir tane de ayak izleri. Bir tane de ses almıştım. Neredesin kanka? Bana yerini göstersene. Pek fazla beni yormadan göster be. Aha. Yakınımda ses var abi.
Lan bot. Altımı ettim bot. Vallahi altımı ettim. Helal olsun. Abi arkamda şu an birisi çatışıyor derken Peter misin nesin kardeşim benim, yürü git ya. Şu bayıyı alıp direkt o adamın yanına gideceğim. O elinde Uzi var. Tehlikeli abi. Uzi yakın mesafede bitirir adamı. Ciddi ciddi bitirir yani. İyi sıkan bir silah. Lan nereye koşuyorsun lan? Lan. Hiç seni görmüyorum zaten kanka valla. O çalılıkların arasında hiç gözükmeden de hiç gözükmeden. Burada birisi sıkıyordu ama nerede sıkıyordu hala ayık edemedim abi. Aha! Aha! Hop kardeşim dur. Hop hop sakin. Neredesin kanka? İki evden birinde arkadaşlar. İki evden... Aha gördüm. Oha sakin ol oyun. Oyun az önce bir error verdi arkadaşlar. Fakat var mı bomba? Molotofumuz var. Molotof da olur. Peki. Atalım mı? Oo bomba geldi lan. Bizim de molotofumuz var kardeşim. Bomba değilmiş, bir de sismiş abi. Bizim molotof niye oraya gitmiş ki? Bak tehlikeli. Çok tehlikeli. Aha. Hop sakin sakin sakin. Kardeşim benim, PK mal mısın? Pardon malık. Özür dilerim. Yanlış okudum ismini. Vallahi kusura bakma. Hakkını helal et kanka. Korktum abi ya. PK mal dedim, özür dilerim. Neyse arkadaşlar arabamızı alalım. Direkt buradan desko yapalım. 5 kilimiz var. Çok iyi. Aha. Geliyorum. Hemen geliyorum kardeşim. Hemen hemen. Hiç merak etmeyin. Hemen oradayım abi. Selamünaleyküm. Ben geldim. Ben geldim. Nereden sıkıyorsunuz abi? Nereden sıkıyorsunuz? Aha. Aldım sesi. Ya bu ev ya yanındaki ev abi. Şu önümdeki ev de olabilir. Büyük ihtimalle oraydı arkadaşlar. Büyük ihtimalle ora. Bu ev. Önümdeki ev. Şu. Aha. Ananı avradını, bomba geldi. Biz o bombalar ölseydik oyunu oynamazdık kardeşim. Ama ananı başka yerden sıkıyor lan, dur. Lan dur oğlum. Kanka ölsene be. Ali canına bak Ali ya. Ali ya. Her neyse arkadaşlar, lafımızı pek uzatmadan öldük. GG olduk. Bitti oyun ya. Vallahi çok boş yere öldüm arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Daha fazla güncelleme videoları ve kasma sorunu ya da ne bileyim donma sorunu ile alakalı bir videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Bu videomuzda sizden tamı tamına 100 like olsun. Aynen 100 like gelirse çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar videomuzu kısa bir özet geçmek istiyorum. Kısacası arkadaşlar Miramar haritası geldiği zaman Kesinlikle PUBG Mobile Lite Instagram adresinden veya Discord adresinden ve herhangi bir sosyal medya hesabından kesinlikle paylaşım yapar ve Melih diyerek Erkan İzmir, Roket Dayı ve Erhan Baytak kanalı, yani dördümüzün MZ Team kanallarında kesinlikle videoları paylaşılacaktır. Bilginiz olsun ama şunu söyleyeyim. Miramar haritası gelirse de ya da gelmeye yakın olursa da kesin bir bilgiler sizlere verme elimizden geldiğince vereceğiz arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videomuzdan zevk alarak izlemişsinizdir. Hem gameplay videosunu hem de güncelleme videosunu da anlayabilmişsinizdir diye umuyorum. Bak şunu unuttum. Açık yorumlar kısmına arkadaşlar bütün içeriklerinizi yazın. Aklınızda hangi içerik varsa yazın kesinlikle. O içerikleri çekeceğim kesinlikle. Yazın siz.